5'te. Sağlam çalışıyor yani. Ama ben paraşütü ayarlamıştım. Niye gelmedi ki? Oh be, öl artık be kanka. Abi kaskı vesti olmayan adama nasıl bu kadar... Ne yapmam lazım acaba ya? Niye bu kadar az vuruyor tava? Steam bug'a girdi bir de. Düzelmiyor. Alt tab atmam lazım düzelmesi için. Hadi oğlum. Var ya kombatın esnasında tam onu diyecektim. Steam ekrana gelecek diyecektim. Geldi. Bacı bir de bana bir şey yazacaksan şeyden yazsana. WhatsApp'tan değil Discord'dan yazsana. Chat'ten yazdıklarını göremiyorum. Chat yukarı gidiyor. Adamım ya. O yarım saniye sabit durması hayatına mal oldu. Oğlum neredeyse yapıyordum ya. <laughs> O vuruşu yapsam bugün daha fazla oynamazdım herhalde PUBG'yi. Tadında bırakmak lazım abi. Zirvede tadında bırakacaksın. Bro, I think I'm up. I think I'm on you bro. You hear me? Hello. Black Prince hoş geldin. 23. ayın kutlu olsun, bol şans demişsin. Teşekkür ederiz.
Yani çok bir şeye ihtiyacım var mı? Şöyle bakıyorum da. Altı öldürecek bir şey loot'a ihtiyacım yok gibi ya. Arkadan direkt alıp çıkabiliriz. Şu ek tarafta vurduğum adamı lootlayayım bir. Şu altta çünkü pusuyorlar abi. Yani ona ya girdiğinde kör giriyorsun. Nerede olduğu belli değil. 50 tane pusacak yer var orada. Gerek yok orada camper'la savaşmaya. Görmediğim adamla savaşmayı sevmiyorum bu oyunda. Güzel. Yani dikey vardı. Ses kartını başka porta takayım. Tamam. Yapacağım. Ama şu an iyi gibi ya. Şu arabaya bindiğimde bir yapıyor. Daha demin bir normale çekip high'a çektim. Sanırım şu an yapmıyor. Yoğun yük altında da yapıyor olabilir. Yeni uç mu vardı? Adamlardan alırız ya. Biraz. Bir yandan da hem şeye bakıyorum da bir sıkıntı var. Onu düzeltmeye çalışıyoruz. Bitmeyen sıkıntılar var yine. Son güncellemeyi bekliyorum. Intel chipsetlerinde bir bozukluk varmış. Yeni gelecek olan bir BIOS güncellemesiyle bu sorun düzeliyor. Ama işte BIOS güncellemesi sanırım bir 10-20 gün sonra DDR5'e getirmişler herhalde. Bazı anakartlara gelmemiş. Gelmesini bekliyorum. Eğer gelirse tekrardan sıfırdan overclock yapacağım. Muhtemelen 1-2 gün yayın yapmayacağım o zaman, o dönem. Yayın bilgisayarını oturtacağım. Sonra bir daha da sıkıntı yaşamayacağız. Normalde sıkıntısız yapıyordum. Ha. Normalde sıkıntısız yapıyordum da şansıma benim kullandığım işlemcilerde ya yakalayamam ki onu. Çok hızlı ya. Ne anlattığımı unuttum adamla karşılaşınca.
Benim kullandığım işlemcilerde bir bozukluk olmuş. 3-4 ay sonra şey oluyormuş. Bir mikrokod hatası yüzünden voltaj yanlış veriyormuş. Bu da 3-4 ay içerisinde işlemcinin oyunlardan atmasına sebep olan bir hatayla karşılaştırıyormuş seni. Anlatırken yoruldum. Neyse işte uzun lafın kısası 15-20 gün sonra düzelecek bu sorun. Normalde Ağustos 15'teydi güncellemesi de. Belki sandığımdan daha kısa bir sürede de düzelebilir. Salim hoş geldin. 3. ayın kutlu olsun. Kanka sen böyle öyle öyle olmaz. Beni arkalamaya falan olmaz o iş yaş. Valla 4 tane bombam var, attım hepsini ya. Yes, nereden HS yedim? Yine arkalandım var ya bir yerden. Şu 1 vs 1 kombatları hiç salmıyorlar ya. Nereden yedim de göremedim bu arada. Yayan yapacağım oyunu. Aynen şu esalarla. Çocuğu bir eleyelim ya. Arabayla gittiğimi düşünüyor zaten. Arkasından sessizce saldıralım. Ben herhalde o çocuktan headshot yedim demin. Ay balına ya. Aynen. Sana müsaade kardeş. Bu ateş eden adam hangi silahla ateş ediyor oğlum? Öyle bir silah yok ki oyunda. Sesi çok garip. Ha, o 12 doğru. Ha, ben bir an Linux falan sandım ha, öyle bir ses.
Ay nasıl headshot değil o ya? Abi. Zıplar dedim de zıplamadı değil mi? Bu sefer olmadı değil mi? 1 vs 1'de vuramadık ama. Arabada giderken HS atan adam ilk VS'sinde hit atamıyor. Ne hikmetse. Aşırı hoş geldin, eyvallah. Aşağıdaki o 12'li çocuk da çok oynadı oyunu ya. Şunu da bir elemek lazım. Ya oğlum nereye gitti ya silah? Hop. O ne oğlum? Yok. Allah. Nereden geliyor bilmiyorum. Anlayamadım ya. Başka bir yer sıkıyor şu an bana. O bomba çok alakasız bir yerden geldiğine eminim. Çok... Bombayı ben mi attım? Ne, nasıl ya? Okey, ölmedik. <laughs> İyi yanından bakmak lazım. Nasıl attım bilmiyorum ama ölmedik. Oğlum kendine bunu yapan oyunculara neler yapmaz lan. Kaçın lan benden. Allah Allah. Smoke diye neydi attım? Allah bir de Allah'tan uzağa atmışım ha. Yakını dibime de atabilirdim.
Abi sıkamıyorum ya, öyle bir kötü açıda kaldım. Artist köprü camper. Pompa alalım da bari en azından. Yeni tutamaçı bulana kadar. Öldürdüğümüz adamlardan alırız dedik. Bir tane çıkmadı. Sabahtır arıyorum. Sanırım mermim az ya. Buradan full hızla geçerim. Adam karşıda. Vurmak istiyor muyuz onu? Etrafa bakalım da bir. Başka oyuncular vardır. 30 kişi var. 32 kişi var. Harbiden oyuncu sayısı sağlam ha. Güzel kill çıkar. Her yerden adam çıkar bu arada. Yani. Ha, birinin bana sıkmaması çok garip. Ups.
Oğlum çok pis çaktım ya. Ha, birim yüzüyor. Ama bazen bende bir mod açılıyor. Adamın neresine atarsam atayım HS gidiyor. Ya da vuruyorum bir şekilde. Şu an o modlardan birini yaşıyoruz. Normal bak sniper'ı normalde sevmem. Hiç söylenmeden oynuyorum. Çok garip. Wow. Oğlum 24 oyuncu sayısı çok fazla değil mi ya? Nerede bu kadar oyuncu ya? <sighs> Bu kadar oyuncu nerede bilmiyorum. Biri altında o kesin. Aslında çok da bir yere gitmeye gerek yok abi. Buraya oynayacağız ya. Normal burada oynayacağız. Bir kask 3 vest 3 yapmam lazım. Tek ihtiyacım o. Bir oyunda bir tane sniper var. Bunu çözmeden oyuna dahil olmak sıkıntı olabilir bize.
Abidik gubidik bir yerden HS yemeyelim. Yukarı tek çıkış yeri şurası. Buradan çıkması lazım. Ya da altında takılacak. Pozisyon iyi yani, hani bir yere oynamaya gerek yok. Güzel yerde bitiyor. Oyun bende bitiyor. Ve yağmur yağdı. Sıçtık. Ses kasamayacağız. Ha, alan güzel. Bu arkadaki adamdan biraz tırsıyorum. Tamam. Al. Abi iki tane hit yedi ya çocuk. Neyse gaz geliyor oraya şimdi. Woo! Woo! 10.000 days efekt yaşandı orada bir ufak. Ufak bir kalpler kırıldı. Raporlayacağını sanmıyorum ya. Onu kimin öldürdüğünü biliyor. Raporlayacağını sanmıyorum. Ne?
Ama benim için hedefin hareket etmesi lazım abi. Tabi duran hedefler bize göre değil. Kıpır kıpır oynaması lazım. Tavuk size hoş geldin. Yayınlar 13 ay. Murat Acar 36 ay. David'den 10 ay. Nessi'den 11 ay. Hoş geldiniz. Oyunda bir tane AVM var. O biraz sıkıntı sadece. Gerisini çözeriz de. Oğlum var bir şey değil mi? Şu komp daha güzel oldu ya sanki. Hani yeni uçtan yeni ucu ben çok sevdim de. Sanki kompansatör ayrı bir seviye gibi. Daha iyi gibi hissettiriyor. Özellikle arabayla giderken falan. Veya bu tarz fightlarda 6x'i çekiyorsun. Kaçırmıyorsun yani. Abi nereye oynayacağımı şaşırdım biraz açıkçası ya. Burası safe'te kalıyorsa buraya araba çekelim. Ha ben şu adamın yerinde olsam buraya bir peek atardım, bir bomba atardım, bir şey yapardım ya. Ha, bomba neyse de nerede olduğunu tahmin edemediği için atmayabilir. Yok, gerçi bomba atılır buraya ya. Direkt gözünüyorum çünkü. Hatta var ben göstermeden mark atıp bomba atardım.
Ha yani sonraki safe de bende. Okey. Ama benim başka peek'im yok. Tek peek burası. Ha, bunlar birbirine girecek abi. Bu oyun öyle herkese rushlayıp da öldüreyim oyunu değil. Ha, en güvende ben varım. Zaten safe'in içinde de benim. Son 1 vs 1 veya 1 vs 2 fight'ını alacağım. Boşa harcamak istemiyorum bombaları şu an. Tam emin değilim nerede olduğuna dair. Ya şunda, yani ya şurada ya da burada ama sağ taraftaki adam onu vuracak zaten. Ha, o attı. Geldi mi lan? Ha, BZ var. O zaten safe dışında kötü pozisyonda olan o. Benim ekstra bir hamle yapmama gerek yok. Bum. Kanka yani. Neydi mi geldi? Ha, anlamadım. Bir şey geldi de. Beni smoklaması zekiceydi. Ama öldü. Valla bir tane bombam var. Doğru düzgün atmak istiyorum onu. Yıldız yakın yerde. Ha, kötü attım onu ya.
Kanka bu nasıl bir oyun sonu Allah'ım ya. Oğlum nerede oğlum neredeyiz abi, bu ne kanka? Yani <laughs> yapabileceğim hiçbir şey yok. Yapacağımız hiçbir şey yok ki oyunda. Hiç, yani bir tane başladı da. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani anlamıyorum. Göremiyorum da. Fightlamıyoruz ki. O diğer çocuğun bunu vurması lazımdı normalde. Yerde yatıyormuş o eleman. Çok kötü yerde bitiyor oyun. Tamam, win olabilirdi. GG.